Elite Magazine gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elite Magazine için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın çünkü Elite Magazine gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Arabesk müziğin sevilen ismi Güllü'den gelen haber sevenlerini derinden sarstı. Sanatçı Gül Tut, bilinen sahne adıyla Güllü, 51 yaşında yaşamını yitirdi. Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinde 6. kattan düşerek hayatını kaybeden sanatçının vefatı, sanat camiasında büyük üzüntü yarattı. Olayın ardından farklı iddialar ortaya atıldı. Bazı çevrelerde sanatçının kendi hayatına kıydığı öne sürüldü. Ancak oğlu Tuğberk Yağız bu iddiaları net bir dille yalanladı. Yağız, sabah saatlerinde sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda annesinin elin bir kaza sonucu yaşamını kaybettiğini açıkladı. Paylaşımında üzücü bir haberi paylaşmak üzere bu mesajı yayınlıyorum. Annem değerli sanatçı Güllü'yü elim bir kaza sonucu kaybettik. Sosyal medyada dolaşan söylentiler gerçeği yansıtmıyor. Cenaze ile ilgili gelişmeleri yine buradan paylaşacağım. Başımız sağ olsun ifadelerine yer verdi. Ünlü sanatçının aranjörü Mustafa Arapoğlu da açıklamasında Güllü'nün evinin balkonunda bulunduğu sırada fenalaşarak düştüğünü ve olay yerinde yaşamını yitirdiğini söyledi. 1973 yılında İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde Kasımpaşa semtinde dünyaya gelen Güllü, müzik yolculuğuna çok küçük yaşlarda adım attı. Henüz 15 yaşındayken düğün salonlarında şarkı söylemeye başlayan sanatçı, söylediği roman havalarıyla 90'lı yıllarda geniş kitlelere ulaşarak adını duyurdu. Evliliğinin ardından sahnelere bir süre ara veren Güllü'nün iki çocuğu oldu. 2000 yılında boşandıktan sonra yeniden sahnelere dönen sanatçı, güçlü sesiyle arabesk müziğin en özel isimleri arasında anılmaya devam etti. Sanat dünyasında ve müzikseverler arasında derin bir boşluk bırakan Güllü'nün kaybı, arabesk müziğin unutulmaz seslerinden birinin vedası olarak hafızalara kazındı. Jenerasyonumuzun ünlü sanatçısını rahmetle anıyor, tüm sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Şarkıcı Seda Önder, sosyal medyada yaptığı çarpıcı açıklamayla evliliğini bitirme kararı aldığını duyurdu. İki çocuk annesi olan Önder, iş insanı İhsan Sapan ile yollarını ayıracağını ilan ederek hem hayranlarını hem de magazin camiasını şaşkına çevirdi.
Yalnızca bir ayrılık haberi olmaktan çok daha fazlasını içeren bu açıklama, kadın hakları ve adalet arayışına dair güçlü mesajlar da barındırıyor. Önder'in "benim için bu evliliğin artık geri dönüşü yok" sözleri, sessiz kalmaya zorlanan pek çok kadının sesi niteliğinde yankı buldu. Müzik kariyerine Demet Akalın, Yeşim Erçetin ve Yaşar İpek gibi isimlere vokalistlik yaparak başlayan Önder, zamanla kendi şarkılarıyla sahneye adım atmış, kısa bir süre modellik de yapmıştı. Ardından müzik yolculuğuna devam ederken, Türkiye'nin önde gelen saat markalarından birinin genç veliahtı İhsan Sapan ile hayatını birleştirdi. Evliliği boyunca iki çocuk sahibi olan sanatçı, sosyal medyada paylaştığı lüks yaşam kareleriyle sık sık gündeme gelmişti. Ancak göz alıcı görüntünün ardında baskı ve zorbalıkla gölgelenmiş bir hayatın olduğu Önder'in açıklamalarıyla gün yüzüne çıktı. Sanatçı uzun yazısında anlaşmalı boşanma sürecinde kendisine ağır ve kabul edilemez şartların dayatıldığını belirterek bu koşulları kesin bir dille reddetti. Kusurlu taraf olmadığını vurgulayan Önder, bu sürecin yalnızca bir imza meselesi değil, kadının emeğini, onurunu ve yaşam hakkını doğrudan ilgilendiren bir mücadele olduğunu dile getirdi. Açıklamalarında şiddet mağduru kadınların yaşadığı baskılara da göndermede bulunan Önder, "Hayatımı korku ve haksız şartlarla şekillendirmeyeceğim" diyerek aslında pek çok kadın için örnek olabilecek bir duruş sergiledi. Magazin gündeminde bomba etkisi yaratan bu çıkış, yalnızca bir boşanma haberi değil, aynı zamanda kadınların maruz kaldığı eşitsizliklere ve zorbalıklara karşı güçlü bir isyan niteliği taşıyor. Önder, kararlı duruşunu net sözlerle ifade ederek, adaletin ve hakkaniyetin yanında olacağını, hiçbir tehdide boyun eğmeyeceğini açıkladı.
Destek mesajlarıyla yanında olan herkese teşekkür eden şarkıcı, gücünü doğruyu savunmaktan aldığını söyledi. Zorbalık ve korkuyla dayatılan bir evlilikte kalmamı kimse beklemesin diyen Önder, boşanma isteğini açıkça ilan ederek hem kendi özgürlüğünü hem de kadınların susmayan sesini temsil eden çarpıcı bir mesaj vermiş oldu. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Ünlü oyuncu Ahu Yağtu, geçirdiği rahatsızlığın ardından sağlık durumu hakkında ilk kez açıklama yaptı. Yaşadığı vertigo atağı nedeniyle sokakta fenalaşarak yere düşen oyuncu, hastanede yapılan kontrollerde beyin damarlarında biri kritik durumda olan 4 anevrizma tespit edildiğini duyurdu.
Güzel oyuncu bu süreçte stent ve coil yöntemleriyle müdahale edildiğini belirterek tedavisinin ardından hastaneden taburcu edildiğini ifade etti. Yaşadığı süreci anlatırken şiddetli baş ağrılarına rağmen genel sağlık durumunun iyiye gittiğini vurgulayan Yağtu, sevdiklerinden gördüğü destek için de teşekkür etti.
Kariyerinde Kadın, Paramparça ve Kardeşlerim gibi popüler dizilerde rol alan Ahu Yağtu, yalnızca oyunculuğuyla değil, özel hayatıyla da kamuoyunun yakından takip ettiği bir isimdi. Bir anda yaşadığı baygınlık sonrası yapılan tetkikler ciddi bir sağlık sorununu ortaya çıkardı. Yağtu, operasyonunu gerçekleştiren hekimlere ve tedavi sürecinde yanında olan sağlık çalışanlarına ayrıca minnettar olduğunu dile getirdi. Oyuncu yaptığı açıklamada kendisine ulaşan, dua eden ve moral veren herkese teşekkür ederek moralinin yüksek olduğunu ve iyileşme sürecine umutla baktığını söyledi. Bu açıklama sanatçının hayranlarını rahatlatırken aynı zamanda sağlığına kavuşma yolunda attığı önemli adımı gözler önüne serdi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Ünlü sanatçı Ebru Gündeş, iş insanı Murat Özdemir ile olan evliliğini bitirme kararı aldığını açıkladı. Gündeş'in Dubai'de kıyılan nikah ile hayatını birleştirdiği Özdemir ile birlikteliği 1,5 yılın ardından sona erdi. Sanatçı, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda evliliklerini büyük bir sevgiyle başlattıklarını, ancak zaman içinde yaşanan fikir ayrılıklarının ayrılık kararına yol açtığını belirtti. Gündeş, ayrılığın ardından karşılıklı saygının ve dostluğun devam edeceğini vurgularken bu süreçte destek verenlere teşekkür etti.
Ebru Gündeş, daha önce iş insanı Reza Zarrab'le evlilik yaşamış ve yollarını ayırmıştı. Bu ayrılığın ardından Murat Özdemir'le nikah masasına oturan sanatçı ikinci kez evliliğini sonlandırmış oldu. Yaklaşık 19 ay süren bu birliktelik, çiftin uyumsuzlukları nedeniyle noktalandı.
Murat Osman Özdemir ise İstanbul'da doğmuş, İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümünde eğitimini tamamlamış ve kariyerine inşaat sektöründe faaliyet gösteren aile şirketinde başlamış bir iş insanı. Yönetici pozisyonuna yükselerek sektörde etkin bir rol üstlenen Özdemir, İntes Yönetim Kurulu'nda görev almış ve Vatan Şehit ve Gazi Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nde başkan vekilliği yapmış bir isim olarak tanınıyor. İnşaat alanındaki çalışmalarının yanında yazılım girişimlerinde de bulunmuş olan Özdemir, iş dünyasında aktifliğini sürdürmekte.
30'lu yaşlarının sonuna yaklaşan Özdemir'in ismi geçmişte bazı soruşturmalarla da gündeme gelmişti. Selahattin Yılmaz suç örgütü soruşturması kapsamında gözaltına alınan Özdemir, bu nedenle kamuoyunun ilgisini üzerine çekmişti. Bu süreç çiftin evliliği ve ayrılık kararı ile birlikte yeniden hatırlatıldı.
Sonuçta Ebru Gündeş ile Murat Özdemir arasındaki evlilik büyük umutlarla başlamış olsa da fikir ayrılıkları ve yaşanan süreçler nedeniyle sona erdi. Sanatçının açıklaması, ayrılığın olgun bir şekilde noktalandığını ve tarafların dostane bir tavır sergilediğini ortaya koydu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Aşk itirafı Survivor gündemini salladı. Survivor denildiğinde hafızalara kazınan iki güçlü isim vardır: Nagihan Karadere ve Turabi Çamkıran. Yarışma ekranlarda olmasa da bu ikilinin adları bir şekilde gündemden hiç düşmüyor. Son olarak Tuğba Ekinci'nin YouTube kanalına konuk olan Nagihan Karadere, yaptığı çarpıcı açıklamalarla magazin dünyasını bir kez daha hareketlendirdi.
Hırsı, mücadeleci tavrı ve şampiyonluk iddiasıyla Survivor tarihine damga vuran milli atlet Nagihan Karadere, hem yarışmadaki performansı hem de özel hayatıyla merak uyandırmaya devam ediyor. Daha önce geçirdiği ameliyat sonrası yeniden sağlığına kavuşan ünlü sporcu, yarışmaya bir kez daha dönüş sinyali vermişti. Şimdi ise yaptığı duygusal ve şaşırtıcı itiraflarla adından söz ettiriyor.
Programda Ekinci'nin yönelttiği "Survivor'dan en çok beğendiğin kimdi?" sorusu üzerine Karadere samimi bir şekilde Turabi Çamkıran'ı işaret etti. "Turabi ile sevgili olmak isterdim. Zaten bizi çok yakıştırıyorlardı. O gerçekten adam gibi adamdır. Maço bir karaktere sahiptir. Tuttuğunu koparır. Kadınına çok kıymet verir. Aramızda sadece 2 yaş fark var. Eğer bana Survivor'dan kiminle sevgili olursun diye sorulsa, cevabım kesinlikle Turabi olurdu. Yakışıklı olan başka isimler vardı ama hepsi zaten başkalarına aitti. Allah sahibine bağışlasın. Turabi ise değer veren, naif bir yapıya sahip. Kadınla göz göze bile gelmez, tartışmaya girmez, düşmanı dahi olsa bir kadını muhatap almaz" sözleriyle dikkatleri üzerine çekti.
Ekinci'nin Turabi ne yaptı, hala bekar mı sorusuna ise Karadere esprili bir şekilde Amerika'da şu an sus, dur, uyuyan devi uyandırma yanıtını verdi. Bu çıkış stüdyoda kısa süreli bir şaşkınlık yarattı.
Nagihan Karadere, açıklamalarını Turabi'nin kendisi için yıllar önce bir kavgaya girdiğini anlatarak sürdürdü. "Benim için çok özeldir. Survivor bir yanadır, Turabi bir yanadır. Çok severim, çok değer veririm" ifadeleriyle duygularını dile getirdi.
Tuğba Ekinci'nin "Senin için birinin kavga etmesi mi önemli? Sen istersen daha büyük kavga yaparsın" sözleri üzerine Karadere, "Ben güçlü biriyim ama benden daha güçlü birinin beni savunmasını isterim. Bu da Turabi'de var" diyerek noktayı koydu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Defne Samyeli'nin küçük kızı Derin Talu, özel hayatındaki gelişmelerle magazin gündeminde öne çıkan isimlerden biri oldu. Güzelliği ve sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çeken genç isim, bu kez sevgilisi Tanalp Tokgöz'ün annesiyle tanışarak sürpriz bir adım attı. Sosyal medyada paylaştığı fotoğrafla bu buluşmayı duyuran Talu, takipçilerini şaşkına çevirdi.
Samyeli ile mimar Eren Talu'nun evliliğinden dünyaya gelen Derin, genç yaşına rağmen cesur açıklamaları ve renkli hayatıyla sık sık manşetlere taşındı. Daha önce partner seçiminde boy kriterine dikkat ettiğini vurgulayan Talu, yalnızca çalışkan ve hedeflerini bilen erkeklerden etkilendiğini söylemişti. Bu açıklamaların ardından ismi iş insanı Tanalp Tokgöz ile anılmış ve aşklarını doğrulayan paylaşımlar magazin basınında geniş yankı uyandırmıştı.
İlişkisini açıkça sergilemekten çekinmeyen Derin Talu, son olarak Tokgöz'ün annesi Gülay Tokgöz'le buluştu. Paylaştığı kare, çiftin ilişkisine aile onayı geldiği yorumlarını beraberinde getirdi. Bu gelişme üzerine gözler ünlü sunucu ve gazeteci Defne Samyeli'ye çevrildi.
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Samyeli, kızının yaşına uygun bir ilişki yaşadığını dile getirdi. Gençlerin özel hayatlarına saygı duyduğunu vurgulayan Samyeli, Derin'in marjinal gibi gösterilen tavırlarının aslında çok sıradan olduğunu belirtti. Ayrıca aile olarak sosyal medyada çıkan haberleri fazla önemsemediklerini de sözlerine ekledi.
Tanalp Tokgöz, 30'lu yaşlarında bir iş insanı, Derin Talu ise 20'li yaşlarının başında genç bir fenomen olarak hayatını sürdürüyor. Aralarındaki yaş farkı sosyal medyada tartışma konusu olsa da çift ilişkilerini özgüvenle yaşamayı sürdürüyor. Derin Talu'nun bu hamlesi yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda aileler arası bağların kurulmaya başladığının da göstergesi oldu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Eşref Rüya dizisinin yıldızı Çağatay Ulusoy, 35 yaşına girerken yalnızca kariyerindeki başarılarıyla değil, özel hayatındaki sürprizlerle de gündemin en üst sıralarında yer aldı. Uzun zamandır meslektaşı Aslıhan Malbora ile yaşadığı aşk magazin basınının yakın takibindeydi. Fakat bu aşkın görünür olmaması çiftin çizgisini belirlemişti. Tam da herkes bu ilişkinin perde arkasında kalacağını düşünürken Aslıhan Malbora sahneye çıktı ve tüm dengeleri değiştirdi. Güzel oyuncu, sevgilisinin doğum gününde ilk kez sosyal medyadan bir paylaşım yaparak kırmızı kalp emojisi ve doğum tarihini gözler önüne serdi. Böylece aşklarını ilk kez açıkça ilan etmiş oldu.
Aslıhan Malbora'nın bu cesur hamlesi magazin dünyasında büyük bir kırılma yarattı. Çünkü bugüne dek Ulusoy'un ilişkilerinde hep ketum bir tavır vardı, özel hayatını saklamayı tercih ederdi. Ancak bu kez kontrol Malbora'nın elindeydi.
Paylaştığı videoda araba kullanırken çekilmiş bir anı paylaşması, ilişkilerinin doğallığını da cüretkar bir şekilde yansıttı. Gün batımı fonunda geçen o kareler hayranların hayal gücünü ateşledi. Sosyal medyada Aslıhan sonunda buzları eritti, Çağatay'ın kalbini kırmızı kalple mühürledi gibi yorumlar peş peşe geldi.
Ulusoy'un kariyer yolculuğu da bu aşk hikayesinin yarattığı ilgiyle iç içe geçti. Senelerdir Türkiye'nin en çok konuşulan erkek oyuncularından biri olan Ulusoy, Terzi, Kübra ve Gaddar dizilerinden Tam Bir Centilmen filmine uzanan projelerle parlak bir kariyer çizgisi oluşturdu. Ardından bir süreliğine kabuğuna çekildi. Demet Özdemir'le rol aldığı Eşref Rüya dizisiyle geri dönmesi ise adeta yeni bir sayfa açtı. Özellikle ekrandaki cazibesi, Ulusoy'u yalnızca başarılı bir oyuncu değil, aynı zamanda televizyonun en güçlü figürlerinden biri haline getirdi.
Son paylaşım yalnızca romantik bir jest değildi. Aynı zamanda ikilinin geleceğine dair spekülasyonların da fitilini ateşledi. Gün batımı eşliğinde çekilen video, aşkın yalnızca sıradan bir ilişki olmadığını, derinleşen ve daha da görünür hale gelmeye başlayan bir bağa dönüştüğünü işaret etti. Hayranlar şimdiden çiftin birlikte kırmızı halıya çıkacağı, belki de evlilik yolunda ilerleyeceği yönünde tahminlerde bulunuyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.